Açabilir miyiz lütfen?
Hoş geldiniz başkanlar.
Çambaşı daha evvelden mahalli bir merkezdi. Şimdi ise Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden, kış merkezlerinden biri olmasına çalışıyoruz. Bu aynı zamanda Palandöken'le, Kartalkaya'yla, Uludağ'la rekabet edebilecek bir çekim merkezi haline getiriyoruz. Bunun daha sonraki hedefimiz ise bir dünya merkezi olarak Innsbruck gibi Avusturya'daki bir merkez haline gelmesine çalışıyoruz. Bunun için çok planlı, programlı bir şekilde otel yapımı, çevrelerin düzeltilmesi, kayak merkezi, telesiyejlerle birlikte bungalov evlerle çok güzel bir hale getirdik. Ve bungalovlar 6-7 ay önceden doluyor. Tamam, bunun çayı güzel. Bunu da yiyeceksiniz. Ondan sonra havada karada denizde enerji alacaksınız. Evet. Muazzam bir göl olsa. Bak bunu şimdi Yani Murat
yaparız. Yapalım.
Talimat vermiştiniz. Şimdi dozer Akkuş'taydı.
Çatalpınar'da.
Şimdi Çatalpınar'da bir haftalık işi var, buraya alacağız.
Nereye geleceksin?
Şuradaki Düz zemin var ya, orası birden yükseliyor.
yanları alacağız.
Şu aradan da oraya bir yol vereceğiz. Burada yamaç yapacağız burayı.
Avludan su alır mı?
Gelsin işte, sıyacağız oraya. Göl seviyesinde sıyacağız.
Çok şey katacak bize. Kayak tesisimiz aynı şekilde.
Şöyle bir basında bekleyelim.
Gel.
Selamünaleyküm.
Çelik çatı imalatlarımıza başladık. Yukarıda da binanın oda olan bölümlerinde de çatı imalatımız devam ediyor.
Burada 80 oda, 120 yataklık çok güzel bir turistik tesis, otel kuruyoruz. İş adamlarımızla birlikte. Onlarla bir bütün İçinde bir çalışma yaptık. Gayet güzel bir eser ortaya çıktı. Şimdi telesiyej'iyle, kayak merkeziyle, lokantalarıyla, konferans salonuyla ve ayrıca bazı sürprizlerimiz var. Özellikle futbol takımları için bir de stat da yapacağız buraya. Dolayısıyla antrenman sahaları yapılacak. İnşallah milli takımımız olur, diğer takımlar olur. Yurt dışından buraya kamp yapmaya da gelecekler. Bilimsel toplantılar yapacağız. Mesleki toplantılar ve aynı zamanda da turizm sahasında büyük bir esere sahip oluyoruz. Ayrıca kayak merkezimiz çok çok güzel. Biraz önce bahsettiğim gibi. Bizim bundan sonraki hedefimiz Palandöken'le, Kartalkaya'yla, Uludağ'la yarışmak. Zaten havaalanımız da hemen deniz kenarında. Dolayısıyla kendine özgü bir yer kazanmış olacağız. Burayı biz neredeyse yeniden altyapısıyla, yağmur sistemleriyle, kanalizasyonuyla bir kere toprak altında yeni bir Çambaşı kayak merkezi yapıyoruz. Pist sistemini değiştiriyoruz. Telesiyej'i ve buradaki sosyal sahaları, lokantaları büyütüyoruz. 200 kişiye yemek verecekken 2000 kişiye verecek kadar büyük bir hale getiriyoruz. 2000 yeni ağaç dikiyoruz. Tuvalet sistemi, kayak sistemleriyle, pistleriyle fevkalade güzel bir hale gelecek. Ayrıca ben biraz önce de arkadaşlarımıza bir sürpriz olarak da hatırlattım. Ayrıca bir kar makinesi de alacağız. Zaman zaman karın az yağdığı ve eridiği zaman da suni karı kendimiz oluşturacağız. Dolayısıyla buranın karlı günleri daha da artmış olacak. Dolayısıyla dünyanın sayılı kar merkezine, kayak merkezinde ne varsa Çambaşı'mızda da bu olacak.